Ah yavrum, güzel kızım benim. Tanrım seni bana bağışladı. Nasıl çıktı bu yangın be yavrum?
Bilmiyorum anne. Sızmışız biz.
Nasıl uyanmadınız? Sarhoş bile uyanır o kokudan, o dumandan.
Sızmış işte. Dumandan tabii.
Hastanede neler yaptılar?
Oksijen verdiler.
Ah benim güzel kızım. Bak hala korkudan titriyor.
Sen biraz kendine gel. Seninle o zaman hesaplaşacağız.
Büyük hesaplaşacağız hem de.
Bunun bir kabahati var da benden mi saklıyorsunuz yoksa? Doğru ya. Siz o evde ne arıyordunuz? Ne dolaplar çeviriyordunuz? Hani Burcularda kalacaktınız? Sen anahtarı nereden buldun? Hı?
Feraye verdi.
Ben verdim.
Feraye gelir misin?
Şimdi de bu Dilara'ya mı el attı? Geldiğinden beri evde huzur bırakmadı. Allah'ım ben sana ne yaptım da bana bu dertleri reva görüyorsun? Cevap ver. Ne arıyordunuz iki kız o evde? Cevap ver bakayım.
Anne, Burculara misafir geldi. Biz de orada rahat çalışamayınca abimlerin evine gittik.
Anne, kız korkmuş zaten. Bırakın şimdi.
Şimdi o yukarıdaki de kim bilir Yaman'a neler yumurtluyor. Birazdan öğreniriz onu da.
Ne oluyor Feraye? Neden anahtarı verdin Dilara'ya?
Vermedim. Dilara öyle yardım ister gibi yüzüme bakınca ben de yalanına ortak oldum. Kız o şokun üzerine bir de annenden azar işitsin istemedim. Zaten annen yaptığım her şeye kızıyor. Dilara rahatlar dedim. Bak buradaydı anahtar. Yok şimdi. Gizlice almış demek. Niye öyle bakıyorsun?
Sen nasıl bir kadınsın? Canım.
Bence gözümüz Dilara'nın üzerinde olsun.
Evde biri vardı.
Nasıl yani?
Bir genç. Dilara kendine gelsin. Bunun hesabını soracağım ondan.
Neyse ev ne halde?
Hiç görmesen daha iyi. Birazdan bakmaya gideceğim. Daha doğrusu evden kalanlara bakmaya gideceğim.
Ben de geleyim.
Evet, konu anlaşıldı. Dilara Feraye'den Burcu'ya evi göstermek için anahtarı istemiş. Biz taşınıncaya kadar da ara sıra ders çalışabilir miyiz demiş. Öyle mi hanımefendi?
Evet abi.
Bir de arkadaşların evinde kalmak yok. Akşam sekizde evde olacaksın. Kalanı seninle baş başa konuşacağız.
Yangını bunlar mı çıkartmış yoksa?
Polis yangın evin dışından çıkmış dedi.
Kız yoksa senin bir belalın var da seni eve kadar takip mi etti? Ay bu kız beni öldürecek. Ay bu kız beni öldürecek.
Anne sinirlenme, sonra bakarız. Biz bir eve gidip bakacağız.
Geçmiş olsun Dilara.
Sağ ol.
Üstümüz başımız is kokuyor. Temizlenelim de yatalım artık.
Kaçma! Sen o zilliden niye anahtar istedin bakayım ha? Başka yer mi yoktu? Hem daha geçen gün bıktım bu Feraye'den demiyor muydun? Kızım sen beni delirtecek misin? Vallahi alacağım bu terliği elime.
Yapma anne. Onun da dinlenmesi lazım. Bak korkmuş kız.
Anne yeter şimdilik.
Bunun nasıl olsa yarın da var anne.
Gel yengeciğim.